Değerli Antalyalı iş adamları dostlarım, iki bin yirmi dört senesinin ikinci çeyreğinde tamamlıyoruz. Dövizi, altını, borsayı, ekonomiyi, bütün iş hayatının en önemli unsuru bu ekonomik geleceğin ne olacağıyla ilgili bir süreç yaşıyoruz. Artık iş hayatı her gün ne olacak, nereye gidiyoruz sorularını soruyor. Bir istikrar arıyor. İş hayatı demek istikrarlı bir alan, istikrarlı bir süreç olduğu zaman yatırımlarını gerçekleştirebilir, yatırımlarının sonuçlarını görebilir ve devamlılığını sağlayabilir. Antalya'mız Türkiye'nin diğer şehirlerinden biraz daha şanslı. Neden biraz daha şanslı? Çünkü turizm gibi yüksek bir geliri sağlayan önemli bir sektöre sahibiz. Tüm Türkiye belki bir ay sonra, iki ay sonra yaşamaya başlayacakken bizler turizmin varlığı sebebiyle Eylül veya Ekim aylarında bu ekonomik sorunlarıyla baş başa kalacağız. Para politikasının yanında maliye politikasının da öneminden bahsettik ve geçtiğimiz günlerde de Sayın Bakanımız Mehmet Şimşek maliye politikasıyla, kamu politikasıyla devletin parayı yönetmesi konusunda da açıklamalarda bulundu. Kamunun tasarrufuyla alakalı. Bu tasarrufun karşılığı olarak gerçekten uygulanabilirse yüz milyar T L'ye yakın bir tasarruftan bahsediliyor. Ekonomik anlamda sonuçları pozitif evrilebilir ancak piyasaya devletin aracılığıyla gelmiş olan birçok kaynak var. Bu da iş hayatını son derece sıkıntılı bir periyoda itecektir. Açıkçası önümüzdeki altı ay refleksin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini göreceğiz. Bundan sonraki ilk altı ay çok önemli. Benim öngörülerim önümüzdeki üç yılın son derece zorlu, son derece de iş hayatı için problemli geçeceğini düşünüyorum. Eğer bir strateji geliştirememişse, giderlerine sahip olamamışsa, giderlerini kontrol edilebilir bir hale getirmemişse işletmelerimiz gelir kaynağının etkilendiği bir süreç yaşadığımız için giderlerimizde daha çok odaklanacağımız bir dönem olacağını öngörüyorum. Stratejilerimizi, mevcut networklerimizi geliştirmek adına çalışmalarımızı sürdürebilmemiz, mevcut müşterilerimizi koruyabilmemiz, üstüne koyabildiğimizin de şans olarak gördüğümüz bir döneme gidiyoruz. Aslında Ekipder bu anlamda kurduğu networkle, kurduğu ağıyla, kurduğu üyelerinin arasındaki ticaretle ve buna benzer kuruluşlarla iş hayatına bir nefes oluyor. Ve Ekipder benzer sivil toplum kuruluşlarının sayılarının bu dönemde gerçekten önemi bir kez daha ortaya çıkmış olacak. Yani aslında bu ekonomik sorunlar, ekonomik kriz, birlikte iş yapabilme kültürünün, güven unsurunun ticareti büyütebilme ve geliştirme için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha altını çizme fırsatı verdi bizlere. Ekipder elliden fazla üyesiyle, yarattığı istihdamla, yarattığı ekonomik çıktılarla kentimize ve iş hayatına ve üyelerine kazanç sağlamaya, artı değer katmaya devam ediyor. Bizlerin çok daha birbirine sıkıca yaklaştığı, sıkıca işbirliklerini geliştirdiği, aynı zamanda kent içinde birlikte çalışma kültürünü geliştirebileceği bir dönem bizleri bekliyor. Eğer ayrışırsak kayboluruz. Birleşirsek büyürüz ve gelişiriz.